Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle bir canlı yayın yine beraberiz. Sizler soracak, ben cevaplayacağım. Burada yarım saatlik bir canlı yayınımız var. Yarım saatlik canlı yayınımızda sizlerin sormuş olduğu soruların cevabını vermeye çalışacağım inşallah. Hocam limon suyunu salatalıkla doğramak demişsin. Bir ortada karıştıran kadın ortadan kalkması. Müjde verici bir haber almak ve beklemiş olduğun güzel bir olayla karşılaşman kardeşim. Ağaç altında uyuyan bebek görmek Nursel, her halükarda Allah izin verirse kişinin müjde verici bir haber alması, ağaç altı olması, yapmış olduğu bir niyetle alakalı güzel bir durum yaşaması. İyi yayınlar hocam demiş Sıla. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Süper Chat'ten kardeşlerim, destek veren kardeşlerimiz şimdi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Çünkü Süper Chat öyle bir şey ki kardeşlerim, sizlerin direkt bize mesaj atmasıyla beraber yazmış olduğunuz çoğul mesajları direkt buraya atabiliyorsunuz. Türkiye içerisinde yüz on T L ve yüz on T L üzeri gönderdiğinizde Süper Chat önüme mesajınızı düşürüyor. Diğer yandan yurt dışından bize destek veren kardeşlerimize de yine selamlıyoruz. Onlar da on euro ve üzeri gönderdiğinde yine Süper Chat bizlere, sizleri ulaştırıyor. Bu yüzden de sizlerden beğeni yapmanız e, ve burada abone olmanız, zil butonuna basarak tüm bildirimleri açmanız bizim için çok önemli kardeşlerim. Ağaç içinde havada uçmak demiş. Bu kardeşimize gelince yaşlı bir insandan gelecek olan hayırlı bir destek ve güzel bir olayla alakalı müjde verici bir durum. Eski sevgiliden kaçmak Yasemin. Yaşamış olduğun problemleri yavaş yavaş atlatmak ama onun senin peşinden gelmesi. Ekmek ve salata demiş Yavuz. Ekmek ve salata olması, ömür uzaması, selamete çıkmak ve bazı konularda kafan karışık, müjde verici bir haber. Sarı lüks araba görmek sözler diyarı. Yapacağın şey bir hasta haberi dışarıdan alabilirsin fakat bir konuda müjdeleyici durumla yine karşılaşabileceğini göstermiş. Rüyada eski sevgiliyle Galata Kulesi'ne gitmek, ondan gelecek olan bir haber ve sizi mutlu edeceğini. İranlı adamı adı, adı Murat diyorsun Leon. Ne yaparsanız yapın yabancı bir insan tarafından size gelecek olan bir destek ve muradınızla alakalı bir gelişmenin sinyalini vermiş. İnsan dışkısı makbule burada bereketlenip burada bol günlere, bol kazançlı günlere ulaşmaktır. Esra eski sevgili telefonda görüşmek, ondan bir haber duymanı göstermiş kardeşim. Evet arkadaşlar, bunlar hep Süper Chat'in dışındaki arkadaşlarımızın rüyalarıydı. Süper Chat'ten gelen kardeşlerimizin mesajlarına birazdan geçiş yapacağız inşallah. Ee, Gözde kardeşimiz söylemiş, Gözde Gün. Hemen Gözde Gün'ün rüyasını alacağız. Evet bakalım. Gözde Gün'ün rüyasına gelince Ee, şöyle. Sevdiğim kafede oturuyoruz. Karşılıklı geceymiş. Ben o kızla veya e, o kızla ya da faceden Instagram'da veya Twitter'da yanda bir ortada arkadaşınız var olması, kafanızın karışık olduğu olaylar var. Kafede olmak, oturmak, beklemek gerekiyor. Face ya da Instagram kelimesi geçmesi, sevinçli bir haber almak, bir işinizde hızlı bir şekilde ilerlemek. Sonrasında zaten e, rüyanıza bakılırsa, Allah izin verirse onun sayesinde konuştu diyor, bir şey demiyor demişsin. Onun sayesinde konuşması arkadaşınız diyor ve başka bir şey dememesi aslında bir arada bir derede kaldığınız bir durumda gözdeki müjdeleyici bir haberle karşı karşıya gelmeniz an meselesi olacak gibi bir durum var. Elif Akkaya. Doberman cinsi bir köpek pencereden içeri giriyor. Bir erkekten güç. Eşiniz de orada olması, dışarıda çıkarmaya çalışıyor olmanız ama köpek sadece size gelmek istiyor olması, küs ve dargın olduğunuz bir aileden barışmak veya biriyle konuşmaya işarettir. Sen kucağınıza, yani ben kucağıma alayım, kucağınıza almanız Elif Akkaya parasal maddi güçte sizin veya eşinizi eline para veya mikro, e, para veya bir gücün geçmesini göstermiş. Hilal Önal, hocam rüyada koridorda geçiyor, e, geçiyordum ve dört beyaz kapı gördüm ve dördüncü kapının önünde kırmızı bir doğum günü pastası gördüm. Burada dört ay içinde başarılı olacağınız hayırlı bir kapının size açılması ve bekar ve ilişki arasında karışık bir durum var demişsiniz. Bu da zaten hayırlı bir kapı dört hafta dört ay içinde açılabilir Hilal. Bu kapıların beyaz olması müjde verici durumlar olacaktır. Burada pasta olması dikkatli olman gerekiyor çünkü pasta kırmızı. Burada önünde kırmızı bir doğum günü pastası var. Burada sen başarılı olacaksın ama kırmızı olması biraz tehlike. Aranızı açan birileri var. Fazla da insanlara güvenme kardeşim ama bir şeyler düzelecek gibi duruyor gözle gün. Eski evdeyiz kardeşim, ben Türkan Şoray'a oturuyoruz. Bize para veriyor. bin dört yüz elli T L diyorsunuz. Burada e, efendime söyleyeyim dokuzuncu ayın on dördü veya onuncu ayın on dördü gibi zaman zarfı içerisinde hayırlı bir haberle karşılaşmak. Kutuda açılmamış hediye telefon veriyor olması, güzel bir habere ulaşmak. Anneniz de mutfakta Türkan Şoray'a sevdiği böreği yapıyor olması, getiriyor yiyor olmanız, kalanı yani kalanını da paket yapmanız, Allah izin verirse birilerinden güç ve destek gelmesi, burada börek olması, bazı insanların güç ve destek vermesiyle beraber yine aydınlığa çıkacak olaylar olması. Fakat bir kadın ortalığı karıştırmış ama bir kadından da güç ve destek gelecek. Derya Doğaner, eşim bana beyaz, e, bezelye yemeği yapmış, ben de onu yedim diyorsun. Eşinizin size bezelye yemeği yapmış olması ufak tefek yapmış olduğunuz niyetler, dilekler gerçekleşebilir. Siz de onu yemiş olmanız, yapmış olduğunuz duanın karşılığını almaya, selamete çıkmak sizin önünüzde olacak ve Derya Doğan her halükarda ilerlemeniz söz konusu ve mutlu olacağınız bir olay var. İsmail Ova kardeşimiz demiş. İki siyah inek kovalamış dağın ateş e, ateş saçması kasırga görmek diyorsunuz. Şimdi iki tane siyah e, siyah inek görmek, kovalaması görmek yani. Burada iki kadından alacağınız bir haber ya da yoldan gelecek olan bir haberi gösterse de dağın ateş saçması karşında görmek demişsiniz. Burada bir kişinin hasta haberini duymak fakat sizin de güç geçmesi yine gösteriyor. Ve dağ kelimesi anne ve babanızın duasını alacaksınız. Kasırga görmek Üstünüzde çok nazar var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kasırga görmek bazı konularda olumsuz şeyler yaşamışsın ama bundan sonra olumlu bazı durumlar yaşamanı göstermiş. Ve hepsi aynı anda görmek Firavun, Firavun gibi diyorsun. Şimdi burada hepsini aynı anda görmek ve e, Firavun rüyası gibi düşünmeniz aslına bakarsan bazı konularda olumsuz durumlar yaşamışsınız ama bundan sonra bu olumsuzluktan İsmail kardeşim yavaş yavaş kurtulmaya işarettir. Bırak Üstad Peygamber Efendimiz hadisinde buyurduğu gibi rüyalar kuşun ayağındadır. Anlat, anlatılmadığı da müddetçe bu hadisi nasıl anlamak lazım? Nasıl anlayacaksın? İşte sana söylemiş, rüyanı anlatmayana kadar rüyan yere düşmez. Rüyan sır gibi kalır. O yüzden Burak'cığım yapacak bir şey yok. Rüyanı anlattığın zaman rüya yeni yere düşer. Yere düştüğü zaman yani rüyan artık e, çıkar. Ondan sonra yere düştüğü için ya olacaktır ya çıkacaktır hayırlı bir sonuçta ya da çıkmayacaktır. Yani rüyanın çıkıp çıkmayacağı belli değil, sır bozulmuş olur. Yani görmüş olduğunuz rüyanın anlattığınızda, bir bilene anlattığınızda hayırlı bir durum yaşanabilir yani her an. Evet, şöyle yapalım. Şöyle yapalım hemen. Esmail rahmetli dedemi gördüm. Annemin babası. Köyde eski evin ahırın önündeyiz diyorsun. Bir miras ya da bir parasal konuda bir sıkıntı. Yerde çok uzun büyük yılanlar geçiyor olması. Kısmetiniz ve rızkınızın önüne, önüne geçmeye çalışan birileri var. Sol tarafta bakınca ahır kapısının üstünde çok büyük kalın beyaz bir yılan görmek, dikkatli olmak gerekiyor. En de sonunda hedefe ulaşmak ve burada malla mülkle alakalı ilerlemeyi göstermiş ve rahmetli dedeniz hayır yaptığınız müddetçe bir işiniz de yoluna girecek gibi duruyor. Aysel, Gülçin'e e, buyur Hollanda'ya gel dedim demişsiniz. E, cildime bakıyor tuvalette. Tuvalette olmaz, cildinize bakması, e, Hollanda olması bazı konularda kafanız yine karışık ama burada Gülçin'e yazmak, güleceğiniz, mutlu olacağınız güzel günlere kavuşmak, tuvalet kelimesi elinize fırsat geçmesi, bir erkek var ve küs kız arkadaşınla sınav çalışacak olmanız, burada bir erkeğin olması, maddi manevi güce erişmek ve ilerleyeceğiniz günlerde mutlu olacağınız bir takım durumlar yaşamış, baklava yiyor olmanız, kat kat yürüyor olmanız, burada Allah izin verirse dört ay içerisinde bir muradınız olması, sınav olması beklemeniz gerekiyor. Biraz sabırlı olun, biraz işiniz yoluna girecek. İşinizde yükselme ve kurslar iyi geçsin diye istihare yaptım. Güzel bir istihareymiş Aysel. Burada Allah izin verirse müjdeleyici durum seni bulacak gibi duruyor kardeşim. Tuba, camdan dışarı bakıyorum siyah inek görüyorum demişsin. Siyah bir inek görmek tabii kadınların annenizin veya büyüklerinizin duasını almanız gerekiyor. Camdan bakmak göz aydın haber, müjde verici haberlerle karşılaşmak ve mutlu olacağınız durumlar yaşamak üç dört ay içinde. Hızlı geçiyor arkadaşlar. Sema demiş, e, Filistin'deyim, yardım götürüyorum ama İsrail askerleri beni durdurdu. Sonra grupla ve ailesi, ailemle askerlerden sa- saklanıyoruz demişsin. Bazı konularda sırlarınızı saklamanız gerekiyor. Yapacağınız bazı niyetler, dilekler bunlar hayata geçebilir. Güzel şeyler yaşayabilir. Ama beklemeniz için hayırlı bir durum olacağını göstermiş. Pencereden seslen o çok açmış bak. Çeşmede elini yıkıyor, biraz çekilsin.
Askerlerden sakınmak, aslına bakarsan devlet kapısında bir işiniz olabilir veya beklentinizle alakalı bir mutlu olacağınız bir durum olabilir. Ve yaşamış olduğunuz bir sıkıntıdan atlatabilirsiniz. Ve diyorsun yokuş çıktık diyorsun, vereceğiniz emekler boşa gitmeyecek Semacığım, biraz uğraş. Ölmüş baba tepede kolunda tutup çekmeniz, elinize bir maddi güç geçmesi ve ciğer kesici al, e, C ağrı, ağrı, C ağrı kesici almanız ne olursa olsun Sema. Bazı konularda kafanızın karışık olmasını ama burada aydınlığa çıkacağınız durumlarla karşı karşıya gelmeniz ama karışık durumlar kafanızda aslında karışık durum derken kafanızda çok şey kurguluyorsunuz. Biraz zamana bırakın. Nesli. Gece beş altı yaşında kızın elini tutup komşuya giderken sokakta beyaz köpek sürüsü uyuyordu. Bir köpek var, kaplan çiftli, çiftle, çiftleşiyor diyorsun. beş altı ay içerisinde eline mutlu bir haberin geçmesi, kızın elini tutmak burada müjde verici bir haberin sana gelmesi, sokakta beyaz köpek olması, kırgın dargın olduğun biriyle barışmak, kaplan çiftleşmesi köpekle, evli olan bir çiftten gelecek olan hayırlı bir haber ve bolluğa kavuşmana, bir insana ciddi manada destek vermesi, bahçe kapısını açarken kaplan size doğru koşuyor olması müjde verici bir haberdir. Kısmetle alakalı hızlı bir gelişme olabilir. Aslı, çok büyük bir yokuşu yürüyerek çıkmanız, vereceğiniz emeklere devam edin. Nasıl bitireceğim yol diye üzülmeniz, aydınlaşmaz. Kardeşiniz ve var olması, siyah giyinmiş olması, elinize tez vakitte güç geçmesi, bir kıza dolmuş otobüs sormanız, aydınlığa çıkacağınız durumlar var. Otobüsü çekmeniz, kız otobüse seslenmesi, otobüs kavşaktan geri dönmesi, gel durdu demesi, bilmek için koşmanız, kısmetinizin açılması, bir insandan yardım almanız, bazı işlerinizin yoluna girmesi, zamanı geldiğinde yükselmeniz aslanım. Ve siz bazı konularda yine aydınlığa çıkacaksınız ama beklentinizin karşılığını almak istiyorsanız sabır olmanızı tavsiye ederim. Erdal Hen, boş bir dükkandayım, müdürüm yatakta yatmış kalkmıyor demişsin. Boşa kafanızı çok yoruyorsunuz. Bir bayanı uğurlarken dışarıda beş altı erkek sizi görüyor olması elinize parasal konuda bir güç geçecek ama bir sallantıdasınız ve kovalarken kapıyı kapatıyor olmanız, köpek kapıyı aç, e, açıp dizinizde ısırıyor olması, ayrıldınız, kırıldınız bir insanla barışmak. Köpeğin e, ayağınıza gelmesi neticede müjde verici bir haber almak, aydınlığa çıkacağınız durumların yine olmasını gösterse de burada dizinizi ısırması bir yola gitmek. Adamlar dükkana girip kepeni indiriyor olmaları, elinize fırsat geçmesi ve sizin bazı konularda müjdeleyici durumlar yaşamaz. Ya maddi sıkıntınız varsa kalkacak ya da manevi sıkıntılarınız varsa bunlardan uzaklaşacağınızı gösteriyor. Özlem, bayrammış annemle kitap bir yerdeyiz. Cinsiyet değiştiren o tanıdığımız bizimle bayramlaşıyor demişsin. Aslına bakarsan bir arada bir derede kalmak. Kitap, kendi hayatınızda çeki düzen vermeniz gerekiyor bazı şeylere. Anneniz ve siz ayrı buketlerde çiçek veriyor olmak her halükarda Allah izin verirse burada ilkbaharın sonuna doğru mutlu olacağınız bazı durumlar yaşamak. Anneniz kırmızı gül, size kırmızı Japon gülü vermesi, burada Allah izin verirse Japon gülü olması, kan bağı olmayan birilerinden gelecek olan destekler ve sizin için hayırlı durumların yaşanması söz konusu. Japon çiçeği olması kan bağı olmayan birilerinden alacağınız hızlı bir yükselişe geçeceğiniz bir takım durumlar olacağını göstermiş. Evet.
Çiçek, kızım yeni doğmuş be- bebekle yatağa yattı ve bir erkek kızımın arkasından yatıyor demişsin. Müjde verici bir haber almak, kızınızın hürmetine ilerlemeniz, bazı konularda sıkıntılar atlatacaksınız ama yaşıyorsanız biraz sabretmek. Ben de bebeğin babası diye düşünüyorum demişsin. Bir insanla aranız açılabilir. Artık iki çocuğun olması diye düşünüyor olmaz. Gerçek hayatta bir çocuğunuz var ama ne olursa olsun. Burada Çiçek Hanım kısmetlerin açılması ama sizin bazı konularda sıkıntılarınız var. Bunlardan kurtulmak. Nergiz Erip Tuncel, iyi geceler. Ben rüyamda otuz altı yaşın otuz altı sayısını duydum. Farklı rüyalar ama aynı sayı diye diyorsunuz. otuz altı olması dokuzuncu aya kadar. Allah izin verirse dualarınızı bol bol dile getirin Nergizciğim. Burada bir muradın olması söz konusu çünkü senin için ayrı bir durum olacak Aysel. Burhan Çaçan'ın resmi var binasında, resmi Burhan Çaçan'ın resmi var binasında bıyıklı somun ekmekler var diyorsun. İş, ışıkta, ışıka İş arkadaşım hamile olmuş. Çünkü karışık yazıyorsun rüyanı. Benim müdürüm bize geliyor. Evde çalışıyoruz. Memnun geliyor, gidiyoruz. Adam kız yegen kucağıma aldım. Annem, anneannem diyor. Şimdi bu istihare rüyan biraz karışık. Burhan Çaçan olması Allah rahmet eylesin. Burhan Çaçan biliyorsun ki çok mükemmel bir sanatçı ve insan olarak da çok güzel bir insandı. Bıyıklı somon ekme, e, bıyıklı diyorsun. Binasında bıyıklı somon ekmekler var. Somon ekmeklerin var olması Allah izin verirse erkeklerden alacağım bir güç. Ve iş arkadaşlarının hamile olmuş olması müjde verici bir haber. Müdür gibi size gelmesi aslında aydınlığa çıkmak. Eve çalışıyor olmanız ve memnun e, gidiyor olmanız. Burada ne olursa olsun ilerlemez. Bir takım e, mutluluklar yaşayacaksınız Aysel'cim ama bu işlerinizde biraz karışık durumlar olduğu için siz yapmışsınız galiba. Bu karışık durumlardan sıyrılmak için zamana ihtiyaç var. Müdür kelimesi yükselmektir. Biraz zamana ihtiyaç olacak ve işleriniz yoluna girecek gibi duruyor. Mutlu bağış. Eşim eve geri dönmüş, arkadaşı yanında geri gideceğim diyor. Bir de eşim araba kullanıyor demişsin. Her şeyin yoluna girmesi, aranızın düzelmesi, problemlerin kalkması, arkadaşınız ön, önce size arkadan oturuyor olması, arka, siz, ben de arkada oturuyorum demişsiniz. Bu da Allah izin verirse beklentilerinizi karşına alacaksınız. Az bir sabıra daha ihtiyacınız var. Tolunay Hanoğlu, kız arkadaşımla el ele yürüyorum. O beyaz elbise babası görecek diye endişe ediyor demişsin. Beyaz elbiseli olması arkadaşı el ele yürümek, güzel bir habere ulaşmak. Babası görecek diye endişe ediyor olması. O kişinin kafasında gelgitler var. Ama babası görünce bir şey demiyor. Babası beyaz gömlekli, kuru öksürüyor olması. Kuru öksürmek, boş konuşan insanlarla karşı karşıya gelmek. Bunlara fazla takılmamak, zamanı geldiğinde aydınlığa çıkmak kardeşim. Sonra abisinin üç tane tanıdığı erkeği dövüyor olması, mazlumla dövüyor olmaları, yani üç tane erkeği dövüyor olması. Burada e, abisinin güç ve desteğin geçmesi üç ay içinde olacak. Erkeği dövüyor, mazlumları dövüyorlar diyor olması, mazlumları dövmesi. İşte burada bazı konularda Tolunay çok takılıyorsunuz bazı şeylere. Biraz zamana bırakın. Suyu akışına bırakırsanız doğru bir hareket edeceğinizi gösterir. Gözde Gün, annemin rüyası köydeyiz. Eve bakmaya gelmişler. Amcam gelmiş, koyunlar kır, e, kırkalım diyor. Koyunlar kırpalım demesi, köye gelmesi, bakmaya gelmiş olması anneniz rüyasında. Ne olursa olsun amcanız gelmiş zaten. Annenizin eline bir para geçmesi. Anneniz git karına söyle diyor olması, yeşillik su olan bir yere var o inekler yayılıyor, yaydırıyor demiş olması.
Burada selamete çıkmak Gözegin. Eğer annenizin beklendiği bir para varsa, bir miras varsa veya bir e, e, alacağı bir şey varsa buna kavuşması biraz daha zamana bırakırsa müjdeleyici durum yaşayacak. Volkan Sert. İşe at, atılan birinin evine arkadaşlarla gittik. Ev inşaat halinde dedikodular, e, dedi, e, tadilat var. Bir odada demişsin sedir. Bir odada sedir olması, inşaat, işte inşaat halinde tadilat olması, işten atılan birinin evinde arkadaşla gitmek, kafanızın karışık olduğu bir dönemin içindesiniz. Takke var, yaşlı bir kadın geldi bana yalan e, yalan söylemedi diyorsun. Takke olması, tekke olması, yani yaşlı bir kadının gelmesi ona yalan söyleme demesi aslında Volkan hayırlısıyla bazı konularda ümitsizsin ama umutlarını tekrar yaşaracağı bazı durumlar olacağını göstermiş. Ayşe Tok. Elinde kendi ellerine bıçakla çizmiş ama dışarıda Ayşe yaptı diyor olması, yalan söyleyen birileriyle karşılaşmak. İş yerinde ilgili kağıdı kurşun kalemle karalarken siz de elinizde kalemi almanız müjde verici bir durum. Atılım yapmanız, ilerlemeniz. Ne yaptın dedim, hiç konuşmadı diyorsun. Aslına bakarsan hakkında konuşan Ayşe biri var ama sana zarar veremeyecek. Ya işinde ya da özel hayatında bazı konularda başarılı olacağın durumlarla karşılaşmanı göstermiş kardeşim. Pornografi, rüyada ben bir kadınla e, zina yaparken demişim, vazgeçtim ve bıraktım ve biraz korktum. Ne olursa olsun burada maddi manevi güce erişmek ön planda, hayırlı büyük bir kapının açılması, yapacağın, yapacak, yapabileceğin günahı orada rüyada yapmamak ve ondan uzak durmak Allah'ın izniyle bir duanın kabul olması, bir niyetin olması senin için pornografi hayırlı kapıların açılmasını gösterir. Ayşe Memiş. Aleykümselam. Bugün rüyada kahverengi yeni kundura erkek ayakkabısı gördüm diyorsun. Hayırlı bir yola gitmek ikindi vakti olabileceğine, kahverengi olması ve kundura erkek olması, kısa bir vadede eline bir para geçebilir Ayşe, ya da bir yola gideceksin ya da bir insandan destek alacaksın. Biriyle eğer ayrıysan, problem yaşıyorsan bunu atlatmaya. Ayşe, hoca iş, işlerimin neden rast gitmediğine bakıyordu, büyü yapıldığını söyledi diyorsun. Yalan söyleyen birileriyle çevrende bulunması. Kimin yaptığını söylersem kötü şeyler olur dedi ve tam diyecekti uyandım. Ne olursa olsun burada fazla insanlara kanmayın. Fazla insanlara sır, sırrınızı vermeyin. Sizin için hayırlı durumlar yine söz konusu olacak ama bazı konularda takıntılısınız. Maddi manevi güce erişmek bir problemi atlatmak kardeşim. Sema. Ankara'da taksideyim ve A V M'lere bakıyorum camdan diyorsun. Kafanın karışık olduğu durumlardan yavaş yavaş sıyrılmak, niyetine ulaşmak. Sonra otobüste ayakta annenle ve ailenle gidiyor olman, müjde verici bir haber alman ve iyilik yaptığın müddetçe hep iyilikle karşılaşman. Annen sana A V M'ye gitme dedi diyorsun. Bazı konularda annenin duası kabul olacak, zamana ihtiyaç olacak. Sonra siz gördüm hocam diyorsun. Sizinle evinizdeydik. Ailemle ne olursa olsun kurmuş olduğunuz hayallere ulaşmak için e, zaman sarf, e, zaman meselesi var Semacığım. Ama burada rüya yorusunu görmek İmam Nablusi'ye göre ve İmam İbn Sina'ya göre kurmuş olduğun hayallerle ilgili çok güzel gelişmeler olacağını göstermiş. Nergiz Elif Tunca, İstihare rüyası yattım. Sevdiğim bir kişi için rüyada bir odada uyuyorum. Telefon elime aldım. Bir anda telefon top oldu. Aslına bakarsan bazı konularda top olması, bazı konularda ne yapacağını bilemiyorsun şu anda. Evet mi diyeyim, hayır mı diyeyim, gideyim mi, geleyim mi gibi arada kaldım bir durum. Sonra topu bir anda denize düşmesi, deniz uçsuz bucaksız ve temizdi. Denizin topu, topun denize düşmesi Vermiş olduğun emeklerin boşa gitmesini istemiyorsan bazı konuları net konuşman lazım. Denize düşmesi, sen kendi hayatına bazı bazı kişileri alacaksın veya burada bazı şeyler yapacaksın ama bazı insanlar boş çıkabilir. Tamam mı kardeşim? Senin iyiliğini istemeyen insanlar var Nergis. Bu istihare göre yazın, yazın çok dikkatli olacaksın. Karar verirken ya da bir iş yaparken yazın dikkatli karar verirsen başarıya ulaşacaksın. Tekrar bu top kelimesinden dolayı bir istihare yapmanı daha tavsiye edeceğim ama rüyan korkulacak gibi değil yani. Birileri boş boş konuşuyor. Sadece bu. İbrahim Karagedik. Kadın tenasül organını gördüm. İçinde bir, çe- bir çeşit canlılar çıkıyor demişsin. Allah izin verirse ummadığın bir yerden gelecek olan bir para veya bir harçlık veyahut da bir güzel haber. Özlemez bana verdiği çiçek buketi demişsin. E, güzel ve içinde kalp, bulu, kalp pulları var diyorsun. O anda teşekkür edip sağ yanağından öptüm diyorsun. İki yerden kısmetin gelmesi. Sonra orada annenle bir yere oturmak, eline fırsat geçmesi, annen bir şey içiyor olması galiba birden boğazına aldı. Korktum ama geçti diyorsun. Olursa olsun annenin bazı konularda sözünü dinlemek lazım. Bir yola gidebileceğine, bir mutlu olacağını haber alabileceğine ve bir şeye canı sıkılmış bundan yavaş yavaş sıyrılacağını göstermiş. Ama rüya tehlikeli değil, güzel bir rüya inşallah senin için hayır olur. Hülya Aytekin, eski eşinin evinde iki, ikisi masada oturuyor, sana yemeğe kal diyor olması dediler. Ben de yeni karım geldi dedim. Eski eşim telefona bakıp gülümsedi. Ben de eskiden gizli konuşuyordunuz dedim diyorsun. Yüzüme bakmıyor, yüz, üzülüyor demişsin. Şimdi buradaki rüyada dikkatli olmak gerekiyor. Eski eşin evinde ikisinin masada oturuyor olması sana yemeğe kal demesi dediler diyorsun. Ben de yerine e, yeni karın geldi dedim ve eski eşim telefonda bakıyor. Burada kafanın karışık olduğu bir takım durumların var olması, eski eşinin sen hakkında konuşması. Fakat bir yerden veya bir yerlerden gelecek olan bir para, beklentine alakalı ilerleme. Can sıkıntısı yapmışsın, bunlardan yavaş yavaş kurtulma. Eskiden gizli konuşuyordunuz dedim, yüzüme bakmıyor, üzülüyor demişsin. Üzülüyorum. Orada ne olursa olsun yüzüne bakmaması, üzülmem. Her halükarda sen için sıkıntılı bir durum yok ama orada sen eski eşinin veya işte bazı konularda bazı insanların sıkıntılı haberlerini almaya işarettir. Üzülecek bir durum yok. Sen yine selamete çıkacaksın. Onun için beklemeni tavsiye ediyorum. Ee, burada Gazi Metin Çelik diğer bilgisayar, diğer sayfaya bir mesajın düşmüş. Yani sadece boş bir mesaj düşmüş. yüz on T L veya üzeri gönderirsen, yüz on T L veya üzeri gönderirsen buraya kardeşim e, mesajın yorumlanır. yüz on T L'nin altına gönderdiğinde mesajın gelmeyebilir bize. Düşmez, onu sana söyleyeyim. elli beş T L zaten atmışsın. Ee, sevgili arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beğeni yapmanız bizim için çok önemli. Abone olmanız bizim için çok önemli. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri lütfen açmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Allah'a ısmarladık.